Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel yepyeni kareni siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.